Cümleten selamünaleyküm sevgili takipçilerim.
Selamünaleyküm arkadaşlar cümleten.
Yine bu zor günümüzde bizi yalnız bırakmayan can ailem gelmiş. Aslında benim canım video çekmek istemiyor ama yine de bizi merak eden takipçilerimiz var.
Vallahi çektiriyorlar.
Kısa bir video.
Kısa video istiyoruz Elmas abladan diye hep yazıyorlar Instagram'dan.
He.
Evet.
Çok şükür iyiler değerli dostlar. Allah'ım daha iyi etsin inşallah.
İsteklerini, isteklerimizi getirmişler. Ay telefon düşecekti. Yine İbrahim Efe biraz bir şeyler istedi. Nail amcası, eniştesi şey amca. Amca diyor ya Yüksel.
Ee,
Ben de diyeyim Ayaz. Çilek falan getirmişler. Karpuz almışlar. Yine bizim çıtlığımız, muzumuz. Allah razı olsun.
Yufka da koyduydum ekmekte.
He. Ayaz hoş geldin.
Hoş bulduk.
Peynir de aldım gelirken şey için.
Yo yağmur yağdı.
İstiyorum demiş ya tatlı
He.
Yağmur yağdı sana
peynir de.
Peynir istedi dayısından.
yürüye yürüye gideceğiz.
Allah razı olsun. Hoş geldin enişte.
hoş bulduk. Değerli dostlar, biz de çok endişeleniyorduk ama çok şükür bugün iyiler. Oradan telefondan konuşmak gibi olmuyor.
İbrahim'in iyi şükürler olsun Allah'a.
Gözümüzle görmek daha iyi.
Evet.
Biz adamı gördüğümüz yeterdik.
Ee, sadece biraz elmas çökmüş. Ama İbrahim maşallah iyi.
İbrahim iyi.
İbrahim iyi maşallah.
He.
Olsun elmasım iyi olur.
Ben iyi olurum. Çocuğum iyi olsun da.
İbrahim iyi olsun da he.
O iyi oldu mu ben de iyi oluyorum
Tabii siz iyi
Aynen.
zaten.
oldunuz mu biz de iyi oluyoruz bacım.
He.
Siz iyi dediniz mi bizde de neşe saçıyor. Bugün iyi değiliz dedik mi çöküyor.
He aynen.
Öyle oluyor zaten.
He.
İyi ya çok şükür.
Çok
İzmir'de iki günüm iyi geçti
Da
şükür, çok şükür. Beterin beteri var.
Burgaz'da.
yoruyordu ayazından yordular.
Hepsinin selamı var.
Canım annem.
İki günümden sonra yok.
Evet değerli dostlar.
Annem çok yıpranıyor. İbrahim'e bize dayanamaz. Annem hiçbirimize dayanamaz. Babam da kızıyor annemin ağladığına. Ben de anneme çekmişsin. Doktorlar, doktorları
Annem ağaççı. Annem de
Gelirken ikisi
gördüm mü
kışın,
sırıttırdılar diyecek diye.
başlığım ağlamaya. Sanki hemen iyi edecekler benim çocuğumu.
kış, kışın karda Nail yayan yürüyor diye ona bile ağlamış.
Gel.
Karın içinde kaldı.
Nasıl ağladı
Annem
Ben sizin
bu?
ağaç diyecek.
Babam bile zayıflamış ama.
moralinizi bozmasın diye diyorum.
Babam da bir hoş olmuş.
Vallahi ben de acımaz
Vallahi.
He, acıdık acıdık.
olur mu ya?
Babam da bir hoş olmuş. Ayazım da gelmiş.
Burada canlı canlı görelim
İpuşum da burada.
Evet.
İbrahim'i.
Serkan da zaten dün de gün getirdik.
Selamünaleyküm.
Ağladı İbrahim. O atak geçirdi. Babamı çığırdı, çiğitti.
İbrahim'in hata olmasa çok güzel. Çok iyi maşallah.
Evet, geldin değil mi kuş?
İnşallah o da geçecek.
O da geçer inşallah.
Atlatacağım.
Allah razı olsun. İçeride görüş yasak. İbrahim'e doktor izin verdi. yirmi dakika yürüyebilin dışarıda dedi. O yüzden biz dışarı çıkardık. Annemgil de görmüş oldu. E, kucaklaşmadık.
Geriden geriye.
He, uzaktan
He.
Evet, bu da yavaş.
hepimiz.
Geriden geriye görüyor kuzuları.
Sonuçta dışarı çıkınca da hani böyle geziyor.
Sağa götürme Ayaz, tamam mı? Şuradan geri dön.
Aman düşürmeden götürme.
Aman ağzını düşürün neydi?
Bak aşağı kaçar ne eder bak.
Yok.
Evet değerli dostlar, İbrahim tekerlekli sandalyede diye davulun kastana çemberine vuran olabilir. İbrahim sağlığı yerinde, sadece yorulmasın diye.
Yürüyor, biz yorulmasın diye.
Yani bayağı yürüdüler ayazını.
He, yürü.
Yorulmasın diye bu şekilde yapıyor.
İbrahim, hadi bir kalk da yürü de izleyicilerimiz bir görsün.
Kalk da oğlum bir yürü.
Yavaş.
Yavaş yavaş Ayaz, Ayaz elleme sen Ayaz.
Yavaş Ayaz.
Gel bu yanına, bu yanına.
Bu yana gel, bu yana.
Yoruyor iyi maşallah.
O kuzuma benim.
Kurban olurum gelmiş kurban.
Tekerlekli sandalye sadece İbrahim yorulmasın, enerjisi direnci düşmesin diye ona bindirmişler.
He.
Çok şükür İbrahim çok iyi inşallah.
Ağzını iyi demiş.
Çünkü biz
Daha da
İnşallah daha iyi olacak.
biz onuncu katta oturuyor,
iyi olacak.
İyi maşallah.
kalıyor, oturuyor demişsin. Oradan in, inemez yani. İnse de yürüyemez fazla.
Aynen.
He.
Doktor daha çok yürütme dedi. Çünkü ayak tabanlarının iltihabı daha gitmedi, şişme yapar dedi.
Ona uzun bindiriyor he. Otur kuzum otur.
O zaman fazla fazla yeter bu arada.
He yeter.
Aynen.
Bazı, iki tane doktor var. Bir tanesi de çok yürüsün, gazını atsın diyor.
Yavaş.
He.
Öteye yürümesin, ayağı şişer diyor.
İşler karışık daha bizim.
He.
O zaman ikisinin dediğini yapmayacaksınız. Az az.
Zaten e, takipçiler soruyor. Ben de söylüyorum ya durumunu.
Ortasını yapacağım. Az.
E, çocuğun günü gününü tutmuyor diyor.
Ne çok ne az.
Gerçekten İbrahim'imizin günü gününü tutmuyor ama iyileşecek.
He.
Böyle böyle geçecek.
Mesela İbrahim iyi olduğu zaman ben video çekiyorum. İyi olmadığı zaman atmıyorum. Zaten takipçilerim de farkında.
Canım.
Evet.
Hani bazıları da yazıyor ya, canın videomu istiyor çocuğun öyleyken diye.
Ya sen o diyenleri geç ya.
Bizim bile istemiyor bacım o zaman yani iyi oldunuz mu herkes iyi.
Bugün İbrahim'i de gösterdim sizlere. Ben on beş gündür hiç göstermiyorum İbrahim'i.
Evet.
Bugün İbrahim iyi olduğu için gösterdim sizlere.
Çok şükür.
Paylaştım arkadaşlar. Bizim şöyle etrafı göstereyim bir de hastanemizi. Hastanemiz buraya ilk geldiğimizde acilimiz şuraydı.
Evet, acilin girişi öbür tarafta.
O gün çok kötü bir gün geçirdik. Allah kimseye o günü göstermesin bir daha.
Amin.
O güne bakaraktan bugünümüz çok iyi sevgili takipçilerimiz. Biz onuncu katta kalıyor.
İnşallah daha da iyi olacak.
İnşallah.
Konya Hastanesi de çok iyi.
Allah kimseye şey bilmez.
Doktorlar olsun, hemşireler olsun. E, or, oradan çık başka hastaneye git diyenler olmuş bana. Biz doktorlardan çok memnunuk. Bıçak yarası değil hemen iyi olacak diyorlar yani.
Tabii.
Evet.
Tabii kuzum ne ya?
Araştırıyorlar mesela İbrahim Efe.
Nasıl geldiğimize bak, şimdikine bak.
İbrahim Efe ilk ağladığında mesela yırtılıyor ya, doktor sana ağrı kesici verip de susturmuyor. Onun diyor karın ağrısını ben tetik yani tetikle neye tetikliyor? Biz onu araştırıyor diyor.
Onu bulması lazım.
He. Ben de bilirim ağrı kesiciyi verip de susturmayı diyor.
Yoldu daha yeni, yeni bir
Doktorlarımıza da Allah razı olsun diyorum. Doktor olmadan biz olmaz.
Evet.
Aynen.
Aynen.
Sen mesela geleceğim dedin ya bacım. Diyorum ki en ufak bir şey olsa hani bacıma bir telaş düşer. Hiç olmazsa orada bir daha için rahat olur. Hemen gelim dedim
Tabii ya, anında müdahale
Ya bir de
yani.
ediyorlar.
bura yakın yer değil öyle.
Yoksa sen buraya gelene kadar için gider.
Gel gel iki saat diyor bura
He.
İnanın hemşirenin şeysini görevini aldım.
gelim kadar mesela.
Çağırmaktan artık usandım. Onlar da bizden usandı. Serumu artık biz kendimiz takıyor.
Sen yaparsın Elmas.
Değiştiriyor.
Sen yaparsın Elmas. <laughs> Elmas yapar abi.
Yaptın mı diyorlar bugün.
Elmas kalksın yeter.
Yaptım dedim. İyice öğrendim sizi yapa yapa baka baka biliyor artık.
Canım bacım.
Bak da seni buraya hemşire verelim.
<laughs> Ama ben evime giderim istemem.
Elmas da dayanamaz buradakine.
O zaman sağ olun geldiğiniz için. Ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun hepinizden.
Allah'ım cümlenin iyilikler versin yavrularımıza cümleyle.
Tamam. Biz teşekkür ederiz. Bizim görevimiz bu.
Rabbim şifa versin inşallah bir
Evet değerli dostlar.
Allah razı olsun.
an önce dönün yuvanıza.
Bizi de yalnız bırakmadılar, geldiler.
Evet.
Her şeyin başı sağlık, sağlığınıza dikkat edin.
Yeme gerek.
Bir de şimdiye kadar niye gelmedik?
Sağlık olmadan bir şey olmaz.
Şimdiye kadar İbrahim'i görmemiz, e, İbrahim'in sağlığı açısından iyi değildi.
Evet.
Elmas artık iyi gelebilirsiniz dedi.
Böyle daha iyi.
Biz hemen apar topar çıktık
Ya dışarıdan
Ben benim geldiğimde
geldik.
çıkamıyorlardı o zaman.
yiyor.
Evet, böyle çok iyi oldu.
Gelsek de göremezdik. Böyle görmüş.
Biz mesela taburcu olma şeyimiz var bizim.
Evet.
Hani doktor eğer bunun karın ağrısı geçseydi bizi biz iki gün önce taburcu oluyorduk.
He.
İşte söylediğim gibi İbrahim'in atakları geçmediği için biz buradayız. Çok şükür iyi.
İnşallah o da geçer gelir.
Yemesi içmesi her şeysi normal. Her şeyi yedirebilirim dedi sabah doktoru. Sadece tuzlu ve tuzsuz.
Olsun onu da biz de yiyoruz.
Rabbim o
Tuzlu
Geliş yeme.
ataklarını geçirsin inşallah bir an
ve şeker yemeyelim.
Ben de yemem hiç.
önce.
Ne yaptı? Su.
Daha da ilaç mı dedi?
<laughs>
Alayım mı?
O zaman görüşürüz. Bay bay yapın, kapatın.
Arkadaşlar hepinize hoşça kalın.
Herkes Allah'a emanet
Hayırlı
Rabbim cümleye şifa
olsun. Hayırlı
Ramazanlar.
versin.
Ramazanlar.
Allah herkese benim ailem gibi aile versin inşallah. Zor günümde, iyi günümde hep yanımdalar. Allah herkesten razı olsun.
Amin. Allah kimseye evlat acısı vermesin.
Tekrardan teşekkür ediyorum. Amin.
Amin.
Tekrardan cümleten selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz.
Selamünaleyküm.
Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Biz bugün biraz daha iyiyiz. Bizi hep mutlu görmek isteyen takipçilerimiz varmış.
Evet.
Gü-, gülen yüzünü solmasın diyenler var. Yorumlarda okuyor. Allah hiç kimsenin yüzünü soldurmasın.
Amin.
İbrahim Efe gitgide günden güne iyi oluyor arkadaşlar. Söylediğim gibi bir önceki videomda hani bizi taburcu edeceklerdi ama İbrahim'in karın ağrıları geçmediği için doktor biraz daha gözetim altında dursun diye söyledi.
Ya iyileşti derken ataklar e, günlük geliyor.
Evet.
O yüzden zaten İbrahim şikayeti atak şikayetiydi yani karın ağrısı. Şiddetli atak geldiği için.
Ayakları elleri geçti. Şişleri indi.
Yani şimdi yine aynı atakları var yani çocuğun. Tam iyileşmedi yani karın bölümü.
Evet.
O yüzden daha halen tedaviye devam ediyor İbrahim.
Evet sevgili takipçilerimiz. Annem geldi. O gördüğünüz onları da e, gönderdik.
Allah razı olsun gelmişler, bizleri yalnız bırakmadılar.
Evet. Mutlu olduk.
Annemle ablam da çok dedi beni diye götürdü. Ben dedim ben orada yatacağım. Sizi ben ne yapayım hani götürdüm mü geri dönmek zorunda kalıyor.
Evet, onlar işte geri götürecek kişiler olmadığı için.
Yani arabalar olmadığı için onların onlar gelemedi ama yarın gelirler.
He. Mesela çok durmadılar.
Ablam geleceğim diye biliyor ille otobüsünden geleceğimiş Serpil ablam.
Bir saat bile durmadılar.
Yarın ablam da gelirse ondan da ben geri dönerim herhalde.
He. Ee,
Dolanır gelirim bir. İbrahim istedi mi beni ben hemen gelirim değil mi İbrahim?
İbrahim iyi sevgili takipçilerimiz. Sizlere yürüdüğümde gösterdim zaten. Hani gel, hastaneye geldiğimizde çok acil gelmiştik. Ambulansla geldik. O günden bugüne bakarsak gerçekten bayağı iyiye gidiyor İbrahim. Hatta e, şöyle söyleyeyim. Bir de bu konuşmayı yapmak istiyorum. Bir takipçim yazmış. Bizim bu Selçuklu Tıp Fakültesi'nin Google'da araştırmış. üç tane yıldızı varmış. E, Kayseri'de beş yıldızlı hastane var. Oraya gittiği söylemiş ama bizim burada tedavi görüp de giden bir sürü arkadaşımız var. Mesela örnekte Tuğba Bölükbaş'ın kızı Merve. O da F M hastasıymış. Burada tedavisini görmüş, iyileşmiş, çıkmış. Şöyle söyleyeyim. Mesela ben bu Selçuklu Tıp Fakültesi'nden tedavimizi görüp evimize gitsek Google'un o yıldız koyma yerini bilmiyorum. Benim gibi birçok bilmeyen de vardır eminim. Hani tedavi görüp de bu hastane iyi diyerekten oraya yıldız koymayan birçok hasta vardır. Benim görüşüm böyle.
E, bana hak veriyorsanız bilmiyorum.
Hayırlısı ya, bilemiyorum. Eğer taburcu oluruz yani giderler buradan nasıl olsa. Bir şey olursa bu sefer de Kayseri'ye götürürüm. Kayseri bize Konya'dan daha yakın.
Yakın da ben onu anlatmak istemiyorum.
Anlıyorum senin dediğini. Bir,
Yıldız'dan bahsediyor ya o izleyicim.
ya şimdi herkesin interneti kullanacak diye bir şey yok. Bilmeyeni var.
Mesela ben bilmiyorum nereye yıldız atılacağını. Ben tedavimi...
Yani benim annem burada iyileşse annem ne bilsin yıldız atmayı.
Evet, bir de öyle düşünün sevgili takipçilerimiz.
Mesela.
Ben de bilmiyordum mesela. Ben çocuğum iyileşti çok şükür. Doktorlarımız da çok iyi. Hemşire, hemşirelerimiz de hepsi güler yüzlü. Hatta İbrahim'in hepsi şakalaşıyor.
Evet.
Sen köyü buraya taşımışsın diyorlar. Bugün bayağı büyük getirmiş bizimkiler. Allah razı olsun. Çıtlığımızdan da turşumuzdan İbrahim tavuk göğsü istediydi. Ondan sonra Hasan dayısından peynir istedi hüsüsü.
Evet.
Ee, bakkal peyniri, e, anneannesinin peynirini yemiyor, bakkal peyniri yiyor. İbrahim de böyle işte. Melemenliğimizden ondan sonra dönerimizi yapmış Cansu gelin. Eline sağlık. Allah razı olsun.
Yuka ekmek.
Derman bacım aklınıza ne gelirse koymuş. Kıyafetimden tut. Hepsinden Allah razı olsun. En güzeli de annemle babamı, kardeşlerimi görmek oldu benim için. Ben zaten bir şey yemiyorum arkadaşlar.
Nail'i unuttum bak.
Kardeşlerim Nail de kardeşim benim.
Ha.
Eniştem değil, Nail benim kardeşim. Onları görmek en güzel oldu benim için. Yani bize bir moral oldular. Allah hepsinden razı olsun. Sevindik. Onların canı sağ olsun. Bizimle beraberler zaten iyi günümüzde de kötü günümüzde de. Her zaman yalnız bırakmadılar bizi. Sizlerin bizi bırakmadığı gibi. Bizler çok merak edenler var. Ben de sizleri çok özledim sevgili takipçilerim. Yine inşallah eski günlerimize dönerek dolu dolu vloglarımızla sizlerle oluruz. Sevincimizi, üzüntümüzü, heyecanımızı paylaşırız. Bizde durumlar böyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Her şeyin başı sağlık. Sağlığınıza dikkat edin.
Evet.
Sağlık olmadan hiçbir şey olmuyor. Allah herkese sağlıklı ömürler versin.
Amin.
Hayırlı Ramazanlar tekrardan.
Hayırlı Ramazanlar. Bay bay.
Allah'a emanet olun. Bay bay.